İlk insan Adem Aleyhisselam, ikinci insan Havva'nın evliliği, biliyorsun Havva annemizde evliliği var. Sol kaburgası eya kemiğinden ya. Biliyorsunuz 4 grup kan grubu var. 4 tane kan grubunu 4 tane insana Allah sitteti eyyam 6 gün. Arkadaşımız şu soruyu sormuş. İşte hocam insanlığın çoğalması, kan gruplarıyla ilgili soru soruyor. Şimdi müminler, güzel insanlar. Şimdi bu konuyla alakalı Allah Azze ve Celle Adem babamızı topraktan yarattı biliyorsunuz. Daha sonra canıyla, kanıyla, kemiğiyle bir insan haline geldi. Şimdi biliyorsunuz 4 grup kan grubu var. Şimdi bunlardan bir tanesi A grubu, AB grubu, 0 grubu ve B grubu şeklinde. Şimdi bunlardan birini Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a vermiş oldu değil mi? Şimdi tabi bu hangi kan grubu bilmiyoruz. Dördünden biri B grubu olarak düşünürsek veya A grubu olarak düşünürsek yarattıktan sonra tabi bunların evliliği biliyorsun Havva annemizde evliliği var. Şimdi Havva annemizi sol kaburgası eya kemiğinden yarattı. Sol kaburganın kemiğinden yarattı. Şimdi orada aklıma hemen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi geldi. İşte hanımlarınıza karşı yumuşak olun. Onlara sert, sert davranmayın. Aksi halde onları kırarsınız diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kurban olayım. Böyle bir peygamber. Çok şanslısın bak Müslüman. O kadar şanslısın ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisin. Ya çok şanslısın. Allah'a ne kadar şükretsen, ne kadar zikretsen, ne kadar secde etsen, ne kadar kıyamda dursan, ne kadar rükuda dursan azdır. Çünkü niye? Peygamberin ümmetisin. Allah'ın Habibinin ümmetisin Müslüman. Bak bura çok önemli. Sen öyle bir peygamberin ümmetisin ki sana ne emrediyor biliyor musun? Hanımına karşı yumuşak ol diyor. Neden? Çünkü sen hanımını kırarsan, sert olursan şu eya kemiğini düşünebiliyor musun? Şöyle çok tersinden eya kemiğini zorladığın zaman ne yapar? Çıt diye atar. Çatlar. Hanımını da böyle kırarsın. Şimdi Havva annemizi Allah Adem Aleyhisselam'a eş yarattıktan sonra Onların aile hayatı başladı biliyorsun Müslüman. Döndü onların birleşmesinden, cima yapmasından, hanımıyla birlikteliğinden bir çocuk meydana geldi. Erkek çocuğu meydana geldi. Diyelim ki Adem Aleyhisselam'a A grubu kan grubunu verdi Allah. Hanımı olan Havva annemize ilk insan Adem Aleyhisselam, ikinci insan Havva annemiz, üçüncü insan da ikisinin birleşmesinden doğan ilk insan. Ne oldu? A grubu, B grubu, AB grubu verdi üçüncü insana. Ne oldu? Üç tane kan grubunu üç insana ne yaptı Allah? Entegre etti. Sonra döndü Allah Azze ve Celle. Bunların ikinci birleşmesinde aile hayatının sonucunda ikinci çocuk dünyaya geldi. Kız çocuğu. Ona da diyelim ki sıfır grubu kan grubunu verdi. Şimdi dört tane kan grubunu dört tane insana Allah vermiş oldu. Doğru mu? Şimdi dünyada 7 milyar insan yaşıyor Müslüman. 7 milyar insandan ayrı ayrı kan örneğini alalım. Allah'ı ve Resulünü şahit tutuyorum. Bu dört grubun dışına çıkmayacaktır. Çünkü burada bir hikmet var. Burada bir hikmet var. Ne var? Mesela Allah Azze ve Celle ayette diyor ki sitteti eyyam. Ne? Biz 6 günde. Bak 6 gün. 6 hikmettir. 4 hikmettir. Yani bunlar Allah Azze ve Celle hikmetinden sual olunmaz deniliyor. Şimdi 4 kan grubunu verdikten sonra bunların pozitifleri var, negatifleri var. Yani totalde 8 kan grubu gibi görünse de sonuçta 4 kan grubu var. Arkadaşımızın sorusu şu, arkadaşımız ne dedi? Hocam çoğalmayla ilgili. Şimdi burada ilk doğan erkek çocuğuyla kız çocuğunun evlenmesinde hiçbir şekilde güçlük yoktu. Çünkü Allah Azze ve Celle ilk insanı yarattığında sonra onun eya kemiği yani kaburgasından eşini yarattı Allah Azze ve Celle. Sonra onların aile hayatından ilk çocuk dünyaya geldi. Arkasından ikinci birleşmelerinde ikinci çocuk dünyaya geldi. Değil mi? Bu kardeşler evlenebildi. Daha sonra böyle çoğalmalar devam etti. Kardeşler kendi aralarında evlendiler ama belli bir sürede genişleme, çoğalmayı belli bir kotaya geldiğinde Allah'ın hududullah, hudut yasak koydu Allah kardeşlerin evlenmesine. Ondan sonra insanlar bu hale geldi. Şu an dünyada yanılmıyorsam 6-7 milyara yakın insan yaşıyor değil mi Müslümanlar? Şimdi Allah'ı zikreden, Allah'tan korkan, Allah'a teslim olan, Allah'ın emir ve yasaklarına uyanlar Allah'ın cennetine girecek. Allah'a isyan eden kafirler cennet yüzü görmeyecek ve ebedi cehennemde kalacak. Şimdi burada biz bir ömür sermayemiz var. Ömür sermayemiz. Bu ömür sermayemiz nedir Müslümanlar? Allah tarafından bize verilen, şimdi adam kalkıp diyor ki işte ben sermayemi kaybettim, kapitalim yok oldu, iflas ettim. Ya Müslüman uyanık ol. Sen dünyada iflas et de ahirette iflas etme. Sen şimdi ömür sermayeni tükettiğin zaman, kabristanda kabre girdiğin zaman sen o Münker Nekir'in sorularına cevap veremediğin zaman Allah Azze ve Celle'nin huzurunda mı iflas ediyorsun yoksa dünyada mı iflas ediyorsun? Ben her şeyimi kaybettim hocam. Ya Allah seni seviyor mu, oraya bak. İnsanlar benden memnun. Allah Allah. Herkes beni çok seviyor. Allah seni sevmiyorsa ne ehemmiyeti var? Ama bütün insanlar benden memnun değil, Allah benden razıysa ya bundan daha güzel ne olacak Müslüman? O yüzden ömür sermayeni tükenmeden, senin kapını Azrail aleyhisselam çalmadan Allah'a zikret, Allah'ın emir ve yasaklarına uy ve Allah'ın cennetine gir Müslüman. Cehennem, cehennem, emin ol senin için cehennem o kadar kötü ki Müslüman. Bir Müslüman mümin Allah kimseyi cehennemde ateş, ümmeti Muhammed'i Allah Azze ve Celle ebedi cehenneme koymasın. Çünkü niye? Müslümanlar cennete girsin. Zalimler ve kafirler cehenneme girsin. Çünkü niye? Allah Azze ve Celle, düşünsene, sen dünyada Allah'ın yasaklarına uyuyorsun, helallerine uyuyorsun, emirlerine ve haramlarına uyuyorsun. Sonunda, imtihanın sonunda cennete gidiyorsun. Diğer bir insan da sürekli zulmediyor, sürekli Allah'a isyan ediyor ve sen onunla birlikte Allah adildir Müslüman. Hiçbir şekilde Allah adildir. Dünyada Allah'a isyan edenle Allah'ın emir ve yasaklarına uyanlar arasında mutlaka bir ayrı yer olacaktır.
Allah'ın emirlerine uyanlar, yasaklarına uyanlar cennettedir. Allah'a isyan edenler cehennemdedir. O yüzden sermayeni tüketme Müslüman. Düşünsene, işin sonunda ebedi cennet veya ebedi cehennem var. Rabbil Alemin ümmet-i Muhammed'i cennetle müşerref kılsın Müslüman. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibeti lil muttakin.